Evet İnci, nereye geldik bugün?
Kuşlara geldik şimdi.
Arkadaşlar bugün biz kuşlara geldik.
Şimdi de kuşlara geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, İnci kuşlardan artık korkmuyor değil mi İnci?
Evet.
Ama önceden korkuyordun.
Evet.
Şimdi korkuyor musun?
Yok.
Korkmuyorsun değil mi?
Evet.
Bakalım kuşlar çok yerinde mi? Çok var mı? Hepsi uçmuş mu? Gitmiş mi? Merak ediyoruz değil mi İnci?
Evet.
Çok güzel. Gidiyoruz şimdi kuşlara doğru. Harika. Evet, geldik kuşlara. İnci geldik. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bak bak. Ay burayı da yıkamışlar ya. Her yer ıslak bugün ya. İnci her yer ıslak bugün, gördün mü?
Gördüm.
He? Hadi kuşların yanına git bakalım. Git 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 kuşların yanına. İnci ağaçta da çok kuş var yukarıda. Yukarıda da çok kuşlar var.
Anne ben artık korkmuyorum.
Evet, korkmuyorsun tabii. Niye korkasın ki? Kuşlardan korkulmaz. Kuşlar senden korkuyor aşkım. Gez bakalım, gez yanlarında. Arkadaşlar İnci parkta oynadı, eteği ıslandı. Hadi. Koş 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 koş. Ay ne güzel, bak bak. Su içiyorlarmış İnci, çok güzel su içiyorlar. Koştur bakalım onları bir. Koştur onları bir. Koştur. <laughs> Koştur koştur koştur. İnci koştur onları, koştur. Kovala. Allah, uçurdu İnci onları. Uçurdu uçurdu kuşları. Bakın arkadaşlar ne kadar çok kuş var, gördünüz mü burada? İnci çok kuş var burada değil mi?
Evet.
He? Sevdin değil mi sen bu kuşları? Bunlar güvercin. Çok güzeller. Şuraya gitsene İnci yanlarına. Yanlarına git. Bana bir bak, bana bir bak. Gülümse. Elini çek. Ha. Bak. Ay çok güzel. Ay kuşlar uçtu. Uçtu uçtu.
Anne suydan uçtu.
Gel gel. Evet abi su yaptı ya, o yüzden uçtular. Ayağın çamur mu oldu?
Anne ay.
Olabilir, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, yıkarız eve gidince. Gel silelim. Hadi bakalım. <laughs> Çok mu sevdin sen İnci? İnci kovala onları, kovala kovala kovala. Kovala İnci, kovala. Heh. İnci. İnci çok tatlılar ya, değil mi? Çok güzeller. Kovala. İnci kovala İnci. Heh. Islak suya gitme ama, tamam mı? Heh, bak geldi geldi, hepsi geldi İnci. İnci bak buraya geldi hepsi, gördün mü? Hepsi buraya geldi. Ay ne güzel. Arkadaşlar hepsi burada yemleniyorlar. Güzel güzel sularını içiyorlar. Her zaman burada kuşlar var değil mi İnci? Her zaman burada kuşlar var, gelebilirsiniz. Her zaman her gün var.
Anne ben
Evet ya, arkasından kovalıyorsun onları İnci sen. Bir koş bakalım aralarına. Koş bakalım aralarına. Koş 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 koş. Heh. Koş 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 koş. Kovala onları, kovala kovala kovala. Kovala İnci, kovala onları. Ay ay, kovala onu, kovala. <laughs> Çok güzel. Harika. Çok sevdim ben bu kuşları İnci. İnci şu kuşa baksana, çok değişik. Şu önde giden. Bak bak şu. Ay. <laughs> İnci. Gel gel, kuşlar burada burada aşkım, burada. Bak hepsi buradalar. Gel. Gel gel, burada da var İnci bak. Bak bak gel, kuma girme gel. Sonra ayaklarım pis oldu diyorsun. İnci benim, İnci bir şey söyleyeceğim. Benim kafama kaka yaptılar İnci.
Oh no.
Ay İnci. <laughs> İnci bak bak, gördün mü? Çok güzel. Koş bakayım, kovala bakayım onları. Kovala kovala.
Anne.
Ay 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 ay. Ay çok güzel. Ay ay İnci. Hepsi gitti. İnci kaçtılar.
Oh no.
İnci niye kaçtı bunlar? Geri geliyorlar İnci. Korkma tamam mı? Geri geliyorlar bak. Arkadaşlar. Ne oldu? Nereye gitti bunlar? Aa oradalar. Bak bak gel gel İnci, geldiler geldiler geldiler. Havadalar havadalar. Bak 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 bak. Bak şimdi bak, bir daha çekiyorum. Bak bir daha çekiyorum. Bak. Bak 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 bak. Çok güzel, gördün mü? Geri gelecekler şimdi. Bak. Bak izle bak. Hepsi geri buraya gelecek. Tekrardan dönecek. İnci şaşkına döndü arkadaşlar ya. Ben de şaşırdım. Birden hepsi birlikte uçtu ya. Gel buradan izleyelim. Gel gel gel. Hepsi geri tekrardan aşağı inecek. Gel. Hepsi aşağı. Evet o uçmadı. O uçmak istemiyormuş oradaki. Gel, hepsi tekrardan buraya geri gelecek. Şimdi buraya inecekler. Bak buraya inecek. Bak iniyorlar yavaş yavaş. Bak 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 hızlandılar. Hepsi buraya inecek. Gördün mü İnci? Ay çok güzel. Harika İnci. <laughs> Şaşırdın mı? Şaşkına döndün. Aa iniyorlar iniyorlar iniyorlar. İndiler indiler indiler. Aa, aa çok güzel indiler. Gördün mü? Harika. Geldiler. Hadi git koş. Koş İnci, koş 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 koş. Hadi bakalım. İnci bak çok güzel geldiler hepsi. Harika. Çok güzel. Gördün mü? İnci. Harika. Hadi aralarına girsene kuşların. Kuşların. Kuşların aralarına gir hadi. Hadi kuşların aralarına gir. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Koş. Koş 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 koş. Korkmayın tamam mı? Korkmadan İnci. Ay çok güzel. Çok güzeller. Aferin sana İnci. Aferin Aslan. Aslan bak bak bak.
Çok güzel. Biraz fazla at bakalım. Biraz fazla at bakalım. Biraz fazla at. Ay çok güzel. Gördün mü? Evet, ayağından da yiyorlar İnci. Ay çok güzel. Bak böyle yap bak. Bak böyle yap. Ha?
Ayağıma girdi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ha? Ay ne güzel oldu. Ha. Dur, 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 dur. Araba geldi, araba. Ha. <clears throat> Tamam. Tamamdır. Geçti arabalar. Hadi bakalım. İnci, İnci, İnci.
Ya ama sen kuşlara gelmek istiyordun hani.
Bak İnci bak. Hadi bakalım İnci. İnci aralarından geçiyorsun, sonra eve gidiyoruz, tamam mı? Hadi gel. Geç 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 geç. Ay çok güzel, çok güzel. Harika. İnci'nin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun Dünyası kanalına. Hadi İnci bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay.